Tebliğde isteksizliğin nedeni nedir ve bu durum nasıl tedavi edilir? Tebliğde isteksizlik e tabi birçok sebepten kaynaklanabilir. Yani bir insan hastaysa birçok mikroptan olabilir. Yani tahlil lazım. Yani Ahmet'in isteksizliği şundandır, Mehmet'inki başka bir şeydendir. Olabilir. Ama hepsinin temel çözümü imanın kuvvetli olmasıdır. Kuvvetli bir iman insanı tembellikten kurtarır. Bazı insanlar tembelliğinden dolayı tebliğ yapmaz, üşenir konuşmaya. Bazı insanlar tebliğin sevabını bilmediği için tebliğ yapmaz. Bazı insanların davası yoktur, umurunda değildir bir şey, bana necidir, o yüzden tebliğ yapmaz. Bazı insanlar görevi olduğunu bilmez. Konuşmak, anlatmak zorundadır etrafına, onu bilmez. Elhasıl herkesin sebebi farklı olabilir. Ama e, en temelde iman sorunu yatmaktadır. İman olsaydı tembellikten kurtarırdı. İman olsaydı mesuliyet duygusu kazandırırdı. İman olsaydı cesaret kazandırırdı. Kiminin görevini yapmaması da korkaklığından kaynaklanır. Kiminin tebliğ yapmaması e, dünya sevgisinden kaynaklanır. Para için, pul için gece gündüz tebliğ yapar. Müşterileriyle saatlerce konuşur. Müşterilerine saatlerce işi neyse artık işini anlatır, malını tanıtır. Ona üşenmez. Ama birine iki kelime İslam'ı anlatmaya üşenir. Çocuğuna İslam'ı anlatmaya üşenir. Kendi çocuğunu bile ihmal eder. Ama birilerine, müşterilerine saatlerce konuşur. Yıllarca konuşuyor zaten. Çünkü oradan para alacak. Tebliğden para yok. O yüzden. Demek ki ahirete imanı zayıftır. Ahirete imanı kuvvetli olsaydı her anlattığımdan da Allah bana inşallah mükafat verecektir derdi, devam ederdi, anlatırdı. Demek ki ahirete imanı zayıftır. Mesele imanla alakalıdır yani. İman olsa tembellikten de kurtulur, çalışkan olur. İman olsa korkaklıktan kurtulur, cesur olur. İman olsa sorumsuz bir insan olmaktan kurtulur, mesuliyetini bilen bir insan olur. İman bunların hepsini sağlar. İmanda problem var. Bunun tedavisi de hakiki imana ulaşmaktır.
Hakiki imana ulaşmak nasıl olur? Marifetullah'a ulaşmakla olur. İnsan marifetullah'a ve muhabbetullah'a ulaşır. O zaman imana da ulaşır. Buna nasıl ulaşılır? Yani Allah'ı, Allah sevgisine, muhabbetullah'a nasıl ulaşır insan? Allah'ı tanıyınca. Yani marifetullah'a ulaşınca. Marifetullah'a nasıl ulaşır insan? Kainata bakınca, mahlukata bakınca. Mahlukata baksa Allah'ı tanır. Düşünse, tefekkür etse üzerinde Allah'ı tanır. Allah'ı tanıdığı zaman Allah'ı sever. Allah'ı sevdiği zaman artık kalbine hakiki iman girer. Muhabbetullah'la artık görevlerini yerine getirebilir. Çünkü Allah'ı sevmektedir. İnsan sevdiği uğrunda çile çeker. Sevmezse çekemez. Üç gün yapar, dördüncü gün bırakır. Aşık sevgilisi uğrunda çok çilelere katlanabiliyor. Çünkü aşıktır. Demek ki aşk yaptırır yani. O halde muhabbetullah'a ulaşmak lazımdır.